1 kilogram üzüm posasından 250 gram yağ elde edildi. Hem de bu yağlar omega 3 gibi insan sağlığına yararlı bileşenler içeriyor. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nden akademisyenler üzüm posasını tek hücre yağına dönüştürdü. Çalışmada Velimeşe'de üretilen bozadan izole edilen yerel bir maya türü kullanıldı.
Bir tarımsal artık olan üzüm posasını kullanarak mayalar ile tek hücre yağı ürettik. Tek hücre yağı mikroorganizmalar tarafından üretilen yağlara biz tek hücre yağı diyoruz. Burada en çok kullanılan mikroorganizmalar algler ve mayalar. Biz burada mayaları tercih ettik. Bunun sebebi bu bölgede Tekirdağ Velimeşe bölgesinde geleneksel olarak üretilen bozalardan yerli ve endemik olarak bu mayaları biz izole ettik, tanımladık ve dolayısıyla bu mayalarla biz yağ üretimini gerçekleştirdik.
Üretilen yağ herhangi bir iklim koşuluna ve ekim alanına ihtiyaç duyulmadan üretildi ve yağların omega 3, omega 6 gibi biyoaktif bileşenler içerdiği de tespit edildi.
Yağların içerisinde özellikle omega 3, omega 6 yağ asitleri artı beta karoten ve likopen içerdiğini tespit ettik. Günümüzde küresel ısınmayla birlikte laboratuvar şartlarında iklim şartlarına bağlı olmaksızın ve herhangi bir ekim alanına ihtiyaç duymaksızın bu yağları üretebileceğiz.
Çalışma uluslararası hakemli dergilerde yayınlandı. Ekip patent başvurusu yaparak yağı gıda takviyesi olarak değerlendirmeyi hedefliyor.